Efendim bir haftalık aradan sonra sevgili dostum Gökalp İçer'le yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündemindeki önemli gelişmeleri, kripto paraları, makroekonomik dengeleri sizler için değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasıl keyifler, iyi misin?
İyi çok şükür abi. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim. Globalle başlayalım mı, ne dersin?
Abi globalle başlayalım.
Dünyada neler oluyor?
Yani görece kısmi pozitif diyebileceğimiz bir hafta aslında bu bizim için.
Hı.
Kriptolar için de öyle. Genel olarak riskli varlıklar için de öyle. Burada ne var? Bakıyorum şöyle verilerine geldi. Bugün bu arada biz seninle konuşuyorken tarım dışı istihdam verisi açıklandı Amerika'da.
Hı.
528 bin yeni istihdam yaratmışlar tarım dışında. %3.5'e de düşmüş. Hafta ortasında baktığımızda Perşembe günü işsizlik maaş başvuruları vardı Amerika'da. Onlar da bir tık kötü gelmişti. Aslında sıralı haftalarda da kötü geliyordu. Hem tüketici güvenindeki biraz iyileşme, biraz kötüleşme, büyüme öncü göstergelerindeki biraz iyileşme, biraz kötüleşme. Ya acaba Amerika insanların yapamaz dediği yumuşak inişi becerebilecek mi gibi yorumlamamıza sebep olmuştu hafta içerisinde. Bundan mütevellit de riskli varlıklarda kısmi pozitif, biraz yatay bir hareket olduğunu gördük. Bunun kriptoya, Bitcoin'e yansıması da aslında biraz böyle oldu. Zaten Nasdaq'ta bayağı korele gidiyor biliyoruz. Bunu da söylüyoruz da hep.
Hı hı.
Nasdaq %1,5 falan yukarıda, DAX %1 yukarıda. Avrupa'daki sıkıntılara ve soruna rağmen Eurostoxx, Hang Seng hepsinde ufak tefek şu Pelosi hikayesine rağmen mesela Asya'da hala şey pozitif. Diğer taraftan da 10 yıllıklarda, 5-2 yıllıklarda ufak tefek yukarı yönlü hareketler var. Ama bunu da aslında şey olarak da yorumlayabiliriz. Yani riskli varlık alıyorlar. Sabit getirili üründen çıkıyor insanlar. Risk off'u satıyorlar. Risk on'u satın alıyorlar. Böyle olunca da faiz bir tık toparlanıyor, yükseliyor şeklinde yorumlayabiliriz. Kurlara bakıyorum. Kurlarda büyük bir hareket yok. Dolar endeksi bir tık yükselse de majör bir hareket görmüyoruz. İngiltere biliyorsun faiz arttırdı 50 baz puan ve beklentileri de kötü adamların. Enflasyonun kendilerince %13'e vuracaklarını söylüyorlar. 5 çeyrek sürecek bir resesyona gireceğiz diyorlar İngiltere için. Böyle olunca da orada sıkıntılı bir durum olduğunu aslında biliyoruz. Genel olarak sıkılaşmaya devam ettiğini görüyorum piyasanın. Gelişmekte olan ülkelerde de hala faiz artırımları işte bir taraftan Brezilya'da, diğer taraftan Endonezya'da, yani bizim ligimize yakın ülkelerde faiz artırımları görüyoruz. Brezilya'daki biraz ilginç. Yani oradaki para politikası kurulu MPC faiz artırıyor ama şey diyor bir taraftan da biz faiz arttırımlarını sonlandırmaya yakınız diyor.
Hı.
Dünyanın buraya doğru kayıyor olması anlaşılabilir. Bizim tarafımızdan da anlaşılabilir. Bu hafta hem OPEC Plus'ın toplantısı biliyorsun 100 bin varil arttırdılar. Beklenti daha fazlaydı aslında ama bunun sinyal etkisi var bir taraftan da. Sinyal etkisinin de hemen hem WTI yani West Texas petrolünde hem de Brent petrolde, UK petrolünde düşüşe yol açtığını hemen gördük. Yani 90 dolara 1.95 dolara düştü.
Hı hı.
Spread de WTI yani Brent Texas WTI spread'i de açıldı. Sağlıklı olduğunu gösteriyor bu. Bunun da yansımasını şeyde gördük. Riskli varlıklarda gördük. Çünkü bunu şöyle okudu insanlar. Petrolde bir düşüş varsa, bir gerileme varsa enflasyon da Eylül ayında düşebilir. Bu biraz gecikmeli gelen bir veri olmasına rağmen yine de işte yakıt fiyatlarını direkt etkileyecek. Gasoline fiyatları işte Amerika'da direkt etkileyecek. Direkt etkiledikten sonra da orada bir düşüş var. Acaba bu düşüş de Fed'in Eylül politikasını 50 mi 75 mi sorunsalını daha fazla 50 puana doğru kaydırır mı? Haydi alalım buraları gibi fiyatlama davranışı olduğunu ben gördüm.
Hı hı.
Kripto para tarafında da rahatsız olacak bir durum yoktu. Bunların üstüne pozitif şeyler vardı. Ama genel olarak baktığımda sakin, slightly pozitif diyebileceğimiz bir hafta olduğunu görüyoruz. Makro anlamda da büyük bir rahatsız edici bir şey yoktu.
Enflasyon beklentini sorayım Amerika ile ilgili bir. İkincisi Fed ile ilgili beklentilerini sorayım.
Piyasanın yıl sonuna doğru pozitif tarafta fiyatlayacağına dair olan beklentimi koruyorum diyebilirim. Kısmen pozitif, kısmen de riskli bir cümle bu aslında yani. Çünkü diyorum ki piyasa yükselecek diyorum bugünden itibaren. Buralardan itibaren yükselecek diyorum. Rasyonunu da söylüyorum. Bakıyorum büyüme öncü göstergelerinde bazılarında iyi, bazılarında kötü veriler okuyorduk. Bu hafta yine Amerika'dan imalat dışı geldi, hizmet geldi ve pozitif. Bugünkü gelen istihdam verisi de aslında pozitif. Bunları aslında negatif okumak lazım. Piyasa bunu negatif okuyabilir. Neden? Çünkü güçlü veri daha hızlı faiz arttırımı gibi inemiyor muyum acaba? Yumuşak iniş diyor, onu inemiyor muyum acaba gibi yorumlayabilir. Bugün için öyle sert bir fiyatlama olmadığını görüyorum ve söyleyebilirim. Fed'e dair beklentimde bir değişiklik yok. Bu arada Fed guvernörleri farklı farklı guvernörler farklı farklı açıklamalar yapmaya devam etti. Piyasayı mı test ediyor acaba bu adamlar diye de düşünüyorsun yani. Bir tanesi çıkıp 100 baz puan diyor, bir tanesi 75 diyor, bir tanesi 50, bir tanesi 50 diyor.
Biri 50 diyor.
Evet yani her telden oynuyorlar. Bunların hepsi aynı merkez bankacı değil mi? Nasıl? <laughs> Hani biz tamam da yani onlar daha yani 11-12 tane adam kendi arasında da anlaşabilmiş değiller yani. Biz burada neyi yorumlayacağız burada falan.
Nereye gidiyor bu iş yani?
<laughs> Bir taraftan da bu farklı söylemlerin fiyatta bir karşılığı var mı diye bakıyorum. Fiyatta bir karşılığı CME'ye bakıyoruz. Olasılıklara bakıyoruz. Euro dolar future'larına bakıyoruz. Orada bu yıl içerisinde 100 baz puan arttırım neredeyse cepte kapanmış bir deal yani bugün için.
Hı hı.
Ama Eylül toplantısındaki hareketi önemli olacak. Zaten Powell'ın kendi açıklaması var. Daha önce de bizim burada konuştuğumuz defalarca. Evet, sıkılaşmanın hızını ayağımızı gazdan çekebiliriz şeklinde açıklamaları var. Bunların piyasayı pozitif yönde desteklediğini söylemek yanlış olmaz.
Bullard dedi ki bu yılı 3.75-4 arasında kapatmalıyız. Önden yüklemeli faiz olmalıdır. Bunun karşılığı herhalde 100 baz puan 100 baz puan değil mi abi? 2.25 çünkü şu an.
Çok hızlı gevşemeliyiz diyordu Bullard zamanında. Bilemem yani önden yüklemeli olmasına gerek duymuyor demek ki FED şu an. Bunlar bir taraftan da piyasayı deneme, test etme söylemleri de olabilir. 100 baz puan ben beklemediğimi söylemiştim yani. Bana sert geliyor o hareket. 100 baz puan piyasaları da bozar bu arada yani. 100 baz puan yükleyelim, hadi önden de yükleyelim. Öyle olmuyor. Kendileri biliyor yani.
Bir enflasyonu konuşalım.
Şu enflasyonda neyini konuşacağız gerçi %80'e geldi. Öyle zamanlarda ben hep görece bakıyorum bu işe. Yani biz neredeyiz? Para birimlerini trade ettiğim dönemde de böyleydi yani. İnsanlar dolar kuru çok düştüğünde wow dolar düşüyor diye çıkarlar. Yükseldiğinde tam tersi falan. Ama dönüp dünyaya bakardım ben. Yani dolar endeksi ne yapıyor? Gelişmekte olan ülkeler ne yapıyor? Bizde bir hareket var ama Brezilya realinde de aynı hareket ya da Güney Afrika randında da aynı hareket varsa o zaman bize özel bir hareket değil demek ki bu yani. Küreselde bir risk off ya da risk on modu var. Biz oradan negatif ya da pozitif ayrışmıyoruz yorumunu yapardım. Enflasyona baktığımda da pandemi başını burada seninle konuşmuştuk. Pandemi başından bugüne ne olduğunu, kurları. En kötüydük hatta değil mi? Yani Arjantin pesosu da dahil en kötüydük.
Hı hı. Evet.
Enflasyon anlamında da yıllık bazda Trading Economics'en bakıyorum. Çok kötüyüz. Yani çekirdekte 61.69'uz bizim enflasyonumuz. Arjantin 65.65 yani ondan bir iyisi biziz. İşte Tüm ülkeler var. Tüm dünyaya bakıyorum. G20'de zaten kötüyüz. En kötüyüz. Görece baktığımda iyi yönetilemediğine dair enflasyon ve para politikasının benim söylememe gerek yok. Yani bana gelene kadar sokaktaki insan da bunu artık görüyor. Herkesin enflasyonu kendine deyip <laughs>
<laughs> Herkes ki enflasyonu kadar konuşsun.
konuyu evet, yani konu yani şöyle, herkes kendisi biliyor çünkü yani aldığını adam.
Evet.
Yani çocuk yemek yiyor. Daha önceden aynı yemeği 30 TL yiyordu. Şu an 70 TL yiyor. Yani o yüzden adamın enflasyonu sen istediğin kadar %60'da. Adamın enflasyonu %60 değil ki. Adamın enflasyonu %130, %140 yani. TÜFE ile TÜFE arasında garip ve alakasız bir fark, delta varsa dolayısıyla insanların söylediğiyle de açıklanan arasında fark var yani dolayısıyla. Geçen haftaya atıfta bulunacağım enflasyonla ilgili.
Hı hı.
Bunu hemen araya sokacağım. Sonra devam edeceğim. Geçen hafta dedik ki enflasyondan korunmanın birkaç yolu var. Bir tanesi de kripto alın. Evet, kripto alın dedik bir tanesi. Bakın ne kadar açık rahat söylüyorum. Kripto alın enflasyon için. Çünkü neden? Altındaki dayanak varlığı dolar TL aslında Bitcoin Konya tarlalarında çıkan bir <laughs> meyve olmadığı için, öyle bir şey olmadığı için, yani tüm dünyada olduğu için, yani dolar, Bitcoin dolar aslında ürün bu olduğu için ve küreselde de küresel enflasyona dair olan beklentiler 1, 2, para politikalarının bu küresel enflasyonu memnun etmeyeceğine dair olan beklentiler 2, 3, kendi içimizdeki dünyada bunun doğru yönetilmediğine dair olan fikir birliği ve buna dair yani Türkiye'deki lokal risklerin büyüyeceğine dair olan da beklentiler 4 oldu.
Evet. Hı. Hı.
4. Bunların hepsi toplandığında bunların hepsi Bitcoin TL ya da kripto slash TL neyse bunun adı için pozitif görüyorum ben 2023'ün 3. çeyreğine kadar. Neden 2023'ün 3. çeyreği diyorsun? Çünkü 2023'ün ikinci çeyreğinde Türkiye'de seçim var. Artı 2022'nin son çeyreğinde ve 2023'ün başlarında da küresel para politikaları bir platoya erişmiş ve yavaşlamaya başlamış olacak. Dolayısıyla biz o rally'nin, bu videonun tarihini kenara at abi. Yani ukalalık anlamında söylemiyorum ama bu zaman takvimini ben unutmayayım diye söylüyorum bir taraftan.
Estağfurullah.
2023'ün ilk çeyreğinden itibaren yavaşlayan ya da o platodan aşağı inmeye başlayan para politikaları bugün Euro dolar future'ların da öngördüğü şekilde riskli varlıkları destekler. Böyle zamanlarda da insanlar hemen alan tarafta olmak ister. Önceden alayım ki çabuk para kazanayım ister. Hemen alayım tarafında olamayan insanların ikinci, üçüncü haftalarda hissettiğine de biz FOMO deriz. Yani dışarıda kalma korkusuna kapıldı artık, alayım moduna kapıldı deriz. Piyasa öyle der yani. Dolayısıyla o takvimin doygunluğa erişeceğini düşünüyorum 2023'ün 3. çeyreğinde falan, ikinci, 3. çeyreğinde Türkiye için.
Hı.
Toparlayacak olursam, enflasyona geri dönecek olursam, kripto para bunlar için bir hedge mekanizması, enstrüman olarak kullanılabilir. Türkiye'de şöyle şeyler duyuyorum saygın ekonomistlerden. Haklılık payı da veriyorum. Benim bakmadığım bir tarafı çünkü. Orada diyorlar ki şu an işte biz neyi biliyoruz? Siyasiler çıkıp dedi ki ikinci el otomobil fiyatına birinci el araç aldıracağız size deyip bir ortalığı karıştırdılar. Bu manipülasyonu doğru bulmuyorum ben. Benim oturduğum yerin çok neresi olduğu çok belli artık. Biz seninle 1,5 yıldır yayın yapıyoruz yani. Ama bu manipülasyonu doğru bulmuyorum. Zaten kötü giden ekonomiyi bir çomak daha sokuyor. Yani insanlar alım kararlarını erteliyorlar. Dolayısıyla çark dönmüyor. Yani dönen bir çark vardı iyi kötü, onu da iyice durdurdun. Bu yorumu bir kenara Şunu diyecektim. İnsanlar o fiyatların yükseleceğine dair olan beklentilerinden kaynaklı alım kararlarını erkene çekiyorlardı. Bu da büyüyoruz galiba cevabını bize verdirtiyordu. Yani diyorduk ki biz, evet abi baksana insanlar ev araba alıyorlar. Yani insanlar ev araba alıyor da insanlar bir daha yakalayamayacağı için ev araba alıyor şu anda. Madem insanlar ev araba alabiliyor, hadi kredi ver o zaman. Kredi de vermiyorsun. Benim konunun dışına çıkmadan şunu diyeceğim. Şu anki o gizli gölgelenmiş sanki rakamlar çok doğru rakamlar olmayabilir. Biz bunların acısını, bunların hepsini topluyorum. Sonra diyorum ki işte Türkiye'de bu yüzden riskler yukarı yönlü. Bundan kaynaklı TL tarafında çok çok pozitif olamıyorum. Yani birinin masaya elini vurması lazım. Masaya elini vuracak insanların elleri kilitli, kelepçeli şu an yani.
Şimdi gelelim kriptoya abi.
Kripto tarafındaki en önemli haberlerden bir tanesi Coinbase ve BlackRock olayı. Coinbase'in adını söylemekte bir beis yok. Sonuçta bir kripto para işlem platformu ve bize iCrypex'e aslında rakip yani. Ama en büyüklerden bir tanesi olduğu için söylemekte sorun yok. Bu adamlarla BlackRock bir işbirliğine gideceğini söylüyor. Böyle olunca da institutional'ların yani kurumsalların aslında BlackRock vasıtası ile Coinbase üstünden alım yapabileceğine dair beklenti oluştu. Coinbase'in hisseleri %40 yükseldi. Kurumsalların oyuna gireceğine dair olan açılacak kapılardan bir tanesi. Bunu çok pozitif okumak lazım. BlackRock olayını önemsiyorum. Hikayenin bu olacağını söylüyorduk. Regülasyonla birlikte buraya kurumsalların akacağını söylüyorduk. Diğer taraftan başka ülkelerde, Türkiye'de dahil farklı farklı satın almalar olduğunu ve satın almaya yönelik eylemler olduğunu görüyorum. Kimlerin? Konvansiyonel markette işlem yapan bankaların, aracı kurumların, işte institutionların veya fonların veya VC'lerin yani girişim sermayelerinin kripto para tarafından şirketlerle evlilikler yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bunları daha fazla duyacağız 2022'nin sonunda. Hele şimdi piyasa biraz 20 binden şöyle bir 25-30 bine doğru kafasını kaldırsın. Sektörün içinden ve sektörün insiderlarını da koklayan biri olarak bunu söylüyorum. Daha fazla böyle haberler duyacağız, göreceğiz. Yukarı yönlü bir viral etkisi yaratır böyle haberler. Yani insanlar müzik biraz çalmaya başladığında kısık sesliyken önce dans etmeye biraz daha yüksek, herkes katılır oyuna falan filan. BlackRock'ın olayını biraz böyle yorumluyorum ben. Bu cepte kalsın. CFTC'nin bu kripto varlıklar için bir primary regülatör yani tek öncü regülatör olması gibi bir durum söz konusu olabilirmiş. Yeni senatoya gönderilen bir taslak metinde var. Bunu da pozitif okuyorum. Sıkıştırılmış bir şekilde biz kripto para piyasasında çok şey gördük. 2017-18 yıllarını düşün. 2018'den bu yana 4 yıl ya çok uzak bir zaman değil yani 4 yılsa. 4 yılda ICO boom'u gördük. Yeni token halka arzları diyelim. Buna fan tokenlar olarak bakmayın lütfen. Yani hani herkes diyor 10 bin tane 19 bin tane neyse token var şu an diyor. Hangisine ben güveneceğim? İşte 19 bin token bu dönemde çıktı. ICO boom'unu gördük. DeFi boom'unu gördük. Yani konvansiyonel marketi replike eden ürünler çıktı. Bankacılık ürünlerini, sentetik ürünler çıktı. Collateral ve loan ürünleri gördük. Yani krediyle iş yapılan ürünler gördük. Bunların türevlendirilip ya da bir algoritmaya bağlanıp stable coin olduklarını gördük. Önce stable coin'i gördük, sonra stable coin olduklarını gördük benzer şeyler. Bunların hayatta kalanlar oldu. Circle, Tether, USDC, bla bla gibi. Diğer taraftan da bu algoritmaların çalışmadığı şeyler oldu. Yani Tether ve USDC'de böyle bir algoritma yok. Onlar borç karşılığı bir ürün veriyorlar. Ama işte Terra'da Çalışmadığını gördük ve marketin düştüğünü gördük. Önce buna institutionlar yatırım yaptı, sonra institutionlar da battı. Bazı VC'ler de sağlam zarar yazdılar. Türkiye'de bu Allah'tan yok çünkü Terra çok yayılmamış Türkiye'de. Bir film şeridi gibi hızlıca 4 yılda gözümüzün önünden geçti. Dolayısıyla biz bir sürü şey yaşadık.
Aynen.
Bunlar da pozitif. Evet, negatif de çok olay var ama pozitif olarak da addediyorum. Çünkü hızlı evriliyoruz. Hızlı evriliyoruz. O hızlı evrilmenin getirdiği bazı ayak tökezlemeleri oluyor. İşte o Terra'daki hikaye biraz böyle. Olabildiğince düşük yaralarla çıkmak gerekiyor. Bu arada diyoruz ki işte Bitcoin, kripto para piyasaları şöyle volatil, böyle volatil falan. Mesela bir tane bayağı ana akım bir medyada çıkan bir haber yani. 15 Temmuz'da New York borsasında bir hisse halka arz oluyor abi. Halka arz olduktan sonra yaklaşık 20 günde falan 50 çalışanlık bir şirket %14.000 yükseliyor.
Wow.
Yani 7.8 dolardan 15 Temmuz'da halka arz olmuş. Ağustos'un başında falan 2 Ağustos'ta 2500 doları görmüş. Şimdi bunu kripto paralarda bir altcoin'de görsek manipülasyon deriz. Bu arada ne bunu güzelliyorum ne diğerini güzelliyorum. Normal marketlerde, yani normal piyasalarda da böyle şeyler görüyoruz. Bu gözler İsviçre Merkez Bankası'nın İsviçre frangını manipüle ettiğini, JP Morgan'ın gümüşte manipülasyon yaptığını, petrolün eksi 40 dolara <laughs> gittiğini, İngiltere sterlininin crash olduğu zamanları biz gördük, okuduk vesaire falan. Dolayısıyla kripto para piyasalarında böyle bir şeyin olması çok olası. Neden? Çünkü aynı insanlar alıp satıyor bunu yani ve aynı insanlar var işin içerisinde. Kurumsal yatırımcıların ve adaptasyon artacağına dair olan beklentime bir ışık da şey tarafından, ECB'den geldi, Avrupa Merkez Bankası'ndan geldi. Genel olarak blockchain teknolojilerinin sadece biz Bitcoin'in fiyatını konuşuyoruzun ötesinde de aslında burada masaya yatırmaya çalışıyoruz. Yani Bitcoin 20 bin oldu, 40 bin oldu, 50 bin oldu. İşte o günlük analizler yapan bizim araştırma deskinin işi. O zaten onlar onu yapıyor. Biz burada başka pencere açmaya, ufuk açmaya çalışıyoruz. Ve diyoruz ki adaptasyon burada önemli. Adaptasyon bazen geri çekilir. Bu Terra ve 3AC'deki hikayedeki gibi. Bazen de yerine gelir. Ama blockchain teknolojilerinde onun vaat ettiği şey farklı bir şey. Onun vaat ettiği şey hız, onun vaat ettiği şey güvenlik. Abi hız, o kadar da hızlı olmamıza belki ihtiyaç yok diyebiliriz. Hani güvenli olsun diyebiliriz. O hızın Türkçesi bir transaction'ın kaç dakikada ya da kaç saatte ya da kaç günde bir yerden bir yere gitmesinden öte kaç kontrol noktasından gittiğiyle ilgileniyoruz biz. Sen Türkiye'den neden 4 saatte 5 saatte gidebilecekken, örnek veriyorum Sofya'ya 2 tane 3 tane kontrol noktasından geçmeyi tercih etmiyorsan, tek seferde gitmeyi tercih ediyorsan benzer bir mantık var burada da yani. Bir para 50 milyon dolar başka bir noktaya hiçbir sorgu suali olmadan 6 dolara, 7 dolara, 3 dolara transfer edilebiliyor. Hiçbir katman yok arada. Bunu kötüleyebilir, küçük düşürebilirsin ve eleştirebilirsin aslında bunu. Başka sorunsalları da olduğunu ama
Bunu Bitcoin'de bu böyle ama değil mi?
Bitcoin'de hepsinde yani kripto için söylüyorum.
Yani kripto için söylüyorsun bu. Ha.
Hepsi için, hepsi yani bu değil.
Swift için değil bu böyle.
Evet, işte Swift'in de işte bir sürü katmana uğruyor falan filan. Yani biz diyoruz ki Rusya'ya sanctionlar uygulayalım. Rusya'ya sanctionlar uyguladığımız periyotta savaşın başladığı günden itibaren 100 milyar dolarlık 100 milyar dolarlık Rusya petrol ihraç etmiş. Adamlar gelirlerine gelir katmışlar. Ruble Son herhalde 30-40 yılın en değerli seviyesinde şu an yani. Dolayısıyla yaptığımız şeyler biraz illüzyon. Yani o filmlerdeki söylenen güvenlik illüzyonuna biraz benziyor. Buradan adaptasyondan alıp buraya getirmiştim. Araya 2-3 paragraf soktum. Ama ECB'nin, yani Avrupa Merkez Bankası CBDC'lerin, yani Merkez Bankası dijital para birimlerinin cross border payment diyor onlar. Yani sınır ötesi ödeme sistemlerinde çığır açabileceğini söylüyor. Bu ECB söylüyor bunu. Daha önce ECB'nin bu konuda çalıştığını, BIS'in de konuda çalışmaları olduğunu ve paperlar yayınladığını, araştırma grupları olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla işin o noktaya doğru gideceğini gördüğümüz için de diyoruz ki potansiyel var. Fiyata dönüp bakıp sadece evet gel buradan Bitcoin al çözümlemesi değil. Bu teknolojide çok şey görüyoruz. Ethereum'a dair olan yaptığım yorum, insanların akıllarında kalan fiyata bakmaz her yerden Ethereum alırım dediğim yorumun altında o cümlenin iki üst cümlesi var. O iki üst cümlede şunu söylüyorum aslında. Hayatında herhangi bir gün cüzdandan cüzdana, borsadan borsaya demiyorum, cüzdandan cüzdana Ethereum transferi yapan bir adam zaten bu teknolojiye aşık olur. Çünkü şaşırıyorsun. Bastığın an orada. Bastığın an orada başka bir yerde bunu göremiyorsun. Ondan sonra şeyi düşün. Bir dakika, wow, anında yaptım. Ama bir dakika diyorsun. Bunu ben havaleyle de yapabilirdim. Akbank'tan Akbank'a, Garantiden Garanti'ye yapabilirdim diyorsun. Sonra diyorsun ki evet ama Akbank'tan Garanti'ye yapamazdım. Ya da Akbank'tan Wells Fargo'ya yapamazdım Amerika'da. Günler geçerdi. Buradan durup geleceğe dair hayal etme şokunu dronlarda yaşamıştım. O zaman daha ordudaydım. Onları ilk gördüğümde bir dakika bu bütün savaş meydanlarını değiştirir. Çünkü insansız ve istediği kadar zayiat verebileceğin ve tamamen teknolojiye bağlı, kodlanabilir ve şey yapılabilir. Nedir? Yönetilebilir ve AI sokulabilir bir teknoloji var dronların içerisinde. İnsansız hava araçları ve dronların kendileri. Yani uçuruyoruz ya şu an. Şey yasaklanıyor falan filan. Onların içerisinde. Benzer şeyi burada da blockchain'de de görüyorum. Biz kendi arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Yani işte okuldan bir kısmı hala orduda görevdeler. Bir kısmı iyi de görevdeler. Ateşe vesaire. Bir kısmı yurt dışında, Harvard'da, Chicago Üniversitesi'nde PhD yapıyorlar ya da doktorlar vesaire. Onlarla konuşuyoruz. Onlarla da aynı hemfikirdik o dönem yani. Çünkü şeyi görüyorsun. Kendin eğitimini alıyorsun. Sen neler yapabileceğini biliyorsun. Oradaki zorlukları biliyorsun ama bir şey gökyüzünde tamamen kodlanabilir bir şekilde bir yerden bir yere bir şey götürüyor. Sonra diyorsun ki ya wow, bunu silahlandırsak nasıl olur falan. Diyeceğim şu, nereden nereye geldik? Blockchain teknolojilerine dair olan bizim hani söylüyoruz. Geleceğe dair çok pozitifim. 2023'e dair de bu patikada, yani Fed ve küresel merkez bankalarının patikasında ki beklentilerinde bu olabilir.
Peki Crypto Fest'te bunları konuşacak mıyız?
Crypto Fest var. Sayın izleyenler, değerli izleyenler. Crypto Fest iCrypex'in bizim yaptığımız ve bu yıl ikincisini yapacağımız, artık geleneksel olan, bir şeyin ikincisini yapınca geleneksel oluyor ya, artık geleneksel olan bir festival.
Evet. Tabii.
Bu Crypto Fest festivalinde sayın büyüğüm, <laughs>
Söyle, söyle, söyle. Rahat ol. Söyle. Söyle. Bari bari burada. Evet.
saygıdeğer dolar ve altın tanrısı. <laughs>
Bana böyle gel. Bana bunlarla gel.
Öyle gel. Aynen.
Evet.
Bir dizi, bir panel olacak o. Bir sürü insan konuşacak. Sağ ol, sen de bizi kırmadın, geliyorsun abi.
Estağfurullah.
Yine Emin Hoca olacak, Emin Çapı olacak, Bora Er Hoca olacak, Bora Erdamar olacak.
Estağfurullah.
Galiba Şant da gelecek inşallah. Şant Manukyan.
Şant Manukyan iyi, güzel.
Evet. Güzel bir kadro. Zaten göreceksiniz. Kayıt olurken göreceksiniz.
Nerede olacak?
Zorlu'da olacak abi. Ücretsiz elbette. Ücretsiz olacak. Cumartesi ve pazar günü 2 gün. Cumartesi günü blockchain ve kripto paraların ve devrimin nereye gideceğini konuşacağız. Pazar günü de ayağımızı gazdan kesmeyeceğiz. NFT'lerin dünyayı nasıl bükeceğini konuşacağız. NFT'ler için de Erdil Hoca geliyor. Erdil Bey geliyor. Erdil Yaşaroğlu geliyor. Ahmet Usta geliyor. Yani çok değerli konuşmacılar olacak. Dolu dolu bir etkinlik. 2 gün. Tekrar diyorum, ücretsiz. Cumartesi günü galiba 6-7 gibi şey bitiyor. Konuşmalar bitiyor. Kalmak isteyenler için Mahmut Orhan'la süper bir etkinliğimiz olacak. Akşama doğru. 9-10 gibi falan.
Mahmut Orhan kimdi ya?
Mahmut Orhan
Hani şu Türkiye'nin en iyi disk jockey'i, dünyanın en iyi disk jockey'i, yanlış isim mi telaffuz ettin acaba diye düşünüyorum.
<laughs> müzik sadece DJ demeyelim. Çok iyi bir producer Mahmut.
Değil mi?
Tabii çok iyi müzik yapıyor.
Ben gelebilecek miyim oraya?
Ne demek, sen hem zaten şeysin, baş tacısın. Sen tabii kral koltuğunu sana ayırıyoruz.
Öyle mi? Tamam. Eyvallah.
Zorlu da olacak etkinlik. Dolayısıyla şey ne denir? Hani hemen gelebilirsiniz. Kolay, ücretsiz. 20 ve 21 Ağustos'ta olacak.
Hı hı. Hı hı.
Biz varız. Hedef grubu var. İdeal Data Danışmanlık, Info Menkulderler geliyor. Onların da sunumları ve konuşmaları olacak. Grup dostlarımız, arkadaşlarımız, şirketlerimiz onlar, ortaklarımız onlar olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bayağı böyle finans, kalite, müzik ve geleceği konuşacağımız yoğun böyle bir etkinlik. Ne olur buyurun gelin bizimle birlikte olun.
Herkesi bekliyoruz. Biz de orada olacağız.
Herkesi bekliyoruz. Evet.
Sohbet edeceğiz. Keyifli olacak ve aslında geleceğe dair çok şey konuşulacak.
Kayıt linkini de aşağıda olacak, kayıt linki.
Olacak, evet.
Yes. Kayıt linki de aşağıda olacak. Landing page, oradan doldurabilirsiniz.
Gerçi neredeyse 2 hafta var galiba. Bir 2 hafta daha hatırlatacağız, değil mi?
Hı. Tabii hatırlatacağız.
Programlarda hatırlatırız yine ama kayıt linkinden şimdiden kayıt olmaya başlasınlar.
Aynen. Aynen evet.
Açık yani şu an.
Şimdiden kayıt olmaya başlamakta fayda var. Kayıt olan ilk 1000 kişiye de sürprizimiz var. Ki kayıt olan ilk 1000 kişiye bir sürprizimiz olacak.
Kayıt olan <laughs> bilgisayarı alabilir miyim?
Evet. Neden? Bilgisayar mı?
<laughs> Kayıt olacağım mı?
<laughs> Oo, güzel.
<laughs> Abi kimse duymadan. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Yine çok keyifli bir sohbetti. Hadi son bir soru sorayım sana, öyle kapatayım.
Sağ olun. Sor efendim. Buyurun.
Bu yıl sonu Bitcoin'in ne olmasını beklersin? Bana çok geliyor bu soru. Ne? Hadi versene cevabı.
Herkes Bitcoin'e 100 bin olamaz diyor. Ama bu yıl 100 bin olamaz abi. <laughs> Bu yıl 100 bin beklemiyorum ben de.
Evet.
Ama bulunduğu yerin şu an olacağı yerden daha yukarıda olmasını bekliyorum.
Bu bile önemli bir işaret bence. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. İyi pazarlar herkese. Teşekkürler. Sağ olun.